SİVAS ZARA ILICA Köyü 3 yılda bir gerçekleştirilen genel kurulunu gerçekleştirdi. Yeni listenin çoğunluğunu gençlerin olmasıyla ve Ilıca Derneği'nde özellikle gençlerin katılımı derneğe gelecek vaat ediyor. SİVAS ZARA ILICA Köyü 3 yılda bir gerçekleştirilen genel kurulunu gerçekleştirdi. Kur'an tilaveti ve saygı duruşu İstiklal Marşı'nın okunmasının ardından İstanbul Esenler'de bulunan dernek genel merkezinde gerçekleşen genel kurulda yeterli çoğunluk sağlanırken seçime iki aday başkanlığa aday olduğunu açıkladı. Yeni listenin çoğunluğun gençlerin olmasıyla ve Ilıca Derneği'nde özellikle gençlerin katılımı derneğe gelecek vaat ediyor. Genel kurulda gündemlerin okunmasının ardından yeni yönetim derneğe ait gayrimenkulün üzerinde çalışma yapılması kararı alındı. Seçim sonunda iki aday da birbirlerine sarılarak kazananın Ilıca olduğunu ifade etti.
Değerli divan, sevgili Ilıca Köyü sakinleri, yönetimim ve şahsım adına hepinizi en kalbi duygularımla selamlıyorum. Toplantımız hayırlara vesile olsun inşallah. Buradan ne sonuç çıkarsa çıksın, biz tebrik etmesini de inşallah yapacağız. Köyümüzün kazanması adına biz elimizden geleni yapacağız.
Değerli büyüklerim, ben şurada bunu görüyorum ki benim konuşmama gerek kalacak bir şey kalmadı. Çünkü neden dersek çok değerli hocamız en güzel konuşmaları yaptı. Daha sonra da şunu görüyorum ki buradaki birlik beraberlik bizim adımıza bütün konuşmaları yaptı. Biz burada bayağıdır çalışma yaptığımız ekibimizle beraber başkan olarak sizin karşınıza çıkmıyorum. Bir grup olarak çıkıyorum burada karşınıza. Tabii ki bu gruptaki arkadaşlarımız da çok heyecanla, gönülle bayağı bir çalışma yaptı. Daha fazla sizin değerli vakitlerinizi almayacağım. Biz birlik beraberlik için varız. Köyümüzün vermiş olduğu kararlar neyse ona uymak zorunda olaraktan bir ekip sundum karşınıza. Hepimiz için hayırlı uğurlu olsun.
Genel kurulda iki listenin yarıştığı seçimde Musa Yıldırım, Zara Ilıcalı dernek üyelerinden oyların çoğunluğunu alarak yeniden başkan seçildi.
Musa 181, Murat 102 oy almıştır.
Hepinizin ayaklarına sağlık. Güzel bir şekilde. Biz zaten projemizi ilk 2019'da açıkladığımızda 2020 Ocak ayında böyle bir pandemi sürecinin olacağını düşünemedik. Yani Allah'tan gelmiş bir hastalıktan dolayı biz bu projemizi gerçekleştirememiştik zaten. Allah'tan yine bir mani keder çıkmazsa bundan sonraki ilk hedefimiz projemizle alakalı ne yapabiliyoruz? Ekibimizle beraber, köylümüzle beraber ne yapabiliyoruz? İstişarelerimizi yaptıktan sonra bakıp hemen önümüze bakacağız. Zaten hazırladığımız projelerimiz de var. Birçok proje var. Yani birkaç arsanın birleşimiyle alakalı veya tek başımıza yaparsak ne yapabilirizle alakalı projelerimiz var. Zaten seçim konuşmamızda zaten projelerimizle alakalı bilgilendirme yapmıştık. Tutanaklarda da var. Yani zaten biz dediğiniz gibi daha demin biz o zaman elimizi taşın altına koymuştuk. Şimdi gerçekten vücudumuzu taşın altına koymak durumundayız. Çünkü köylülerimiz bize ikinci kere güven oyu verdi. Bizler artık bunu hissedeceğiz. Daha çok hissedeceğiz. Bu hissiyatla daha çok çalışacağız Allah nasip ederse. Bizler zaten şöyle bir ben ve ekibim şu şekilde bir koltuk sevdası hiçbir zaman olmadı. Biz bu dönemde de bir şey yapamayacaksak da ceketimizi alacak gidecek kadar karakterli arkadaşlarımla beraberiz. Ben de öyle, arkadaşlarım da böyle. İnşallah tek hedefimiz projemizi gerçekleştirmek. Tek hedefimiz bu projeden kaynaklı gelir kaynağımız olması. Tek hedefimiz bu inşallah. Tabii ki tek hedefimiz bu derken sadece bir projeye indirgemeyelim. Bundan en büyük hedefimiz bu ama bundan sonraki alt projelerimiz de var. Onlar daha sonraki zamanlarda inşallah hayata geçecektir.